Selam. <laughs> Şu an Diyarbakır'da kendi evimdeyim. Nöbetten çıktım sabah erkenden. Ve bu arada bugün bayramın üçüncü günü. Arefe ve ikinci günü nöbetçiydim. Perişan oldum Arefe günü. Sonra babamlara gittim ve 70-80 kişi ağırladım diyebilirim. Hani kaldır, indir, onu yap, bunu yap falan derken kafa gitti. Bayramın ikinci günü çok fazla hasta vardı ama çok şükür bitti nöbetim. Eve geldim. Biraz evi toparlayayım dedim ama pek toparlayamadım. <laughs> Elimden geldiğince bir şeyler yapmak istedim ama çok heyecanlıyım. Çünkü birkaç aydır özellikle bunu planladığım bir, istediğim, planladığım bir gezi vardı. O geziyi yapacağım inşallah. Çok susadım, çok yorgunum çünkü. Şimdi Balkanlara gideceğim. Makedonya'ya ilk Üsküp'e gideceğim, başkente. Yani öncesinden aldım. Sonra işte Diyarbakır İstanbul uçağını daha sonrasını alırım, daha sonrasını alırım deyip deyip ertelemiştim. <laughs> Ya yanlış yapmışım. Ertelememem gerekiyormuş meğersem. Son dakikaya bırakınca bilet kalmadı. Ben de maalesef bugün İstanbul'a gitmek için Diyarbakır'dan İstanbul'a otobüsle gideceğim. Evet, maalesef, maalesef. Yani buradan birazdan kalkacak. Birazdan dediğimde 2 saat var. Saat şu an 4, konuşamadım. 6'da otobüs kalkıyor. 5.30'da orada olsam yeter diye düşünüyorum. Bir de birkaç atıştırmalık falan bir şeyler alırım diye düşünüyorum. Defterimi götürdüm. Birkaç notlarımı falan filan alacağım. Makedonya'yı biraz araştırdım ettim. Kosova'yı da araştırdım. İkinci durağım Kosova olacak çünkü. En son Karadağ biraz incelemem gerekecek. Özellikle hani yolculuk çok uzun olduğu için hani sona bırakayım onu. Hani yoldayken bir zaten bakmıştım açıkçası, yani Karadağ hakkında birçok şeyi de biliyorum ama hani bu arada kahvem oldu. Ben bir kahvemi alayım. <laughs> Kahvemi de aldığıma göre konuşmaya devam edebilirim. Üçüncü durağım Karadağ olacak. O konuda da biraz araştırmalar falan yaptım ama yol uzun olacağı için hani canım da sıkılmasın diye Karadağ açıkçası en sevdiğim, en çok istediğim yeri sona bıraktım diyebilirim. Arnavutluk, onu da neredeyse bitirdiğim gibi hani birkaç araştırmalarım falan var. Özellikle Karadağ için çok heyecanlıyım. Çünkü evi çok güzel bir yerden <laughs> kiraladım. O yüzden çok çok mutluyum. Tek başıma gezeceğim.
Yaparım diye düşünüyorum. Hani çünkü Gürcistan'da çok da sıkıntı yaşamadım. Hani hem Tiflis'e gittim ki nöbet sonrasıydı. Otobüsle yolculuk yaptım yine. Hopa'ya geçtim ki öncesinden şey yaptım daha hızlı ilerleyebilmek için. Diyarbakır'dan Erzurum'a, sonra otobüs değiştirip Hopa'ya gitmiştim. Hopa'dan sonra Tiflis'e gitmiştim gecenin körü. Vardığımda sabah erken saatteydi. Sonrasında Batum'a geçtim. Batum'da da birkaç gün geçirdikten sonra koştur koştur Diyarbakır'a dönüp nöbete gitmiştim. <laughs> Evet, nöbetlerimin iki nöbetimin arasına sıkıştırdığım bazı ülkeler olabiliyor. Ki olacak daha fazla da. Ama bunda bir 17 günlük bir izin aldım. Bakalım. Biraz kahveme yudumlayayım. Evet, çerezimi de aldım, suyumu da aldım. Çikolatam da orada. Biraz kendimle vakit geçireyim, 2 saati değerlendireyim. Sonra yavaştan hazırlanacağım. Yani hazırlanacağım dediğim çantam zaten şu an kapıda beni bekliyor. <laughs> Her şeyim tamam. İlaçlarımı da aldım. İşte yaşlanınca biraz böyle oluyor. Yani hani önceliğiniz zaten direkt koştur koştur böyle eczane aramak falan filan oluyor. Hani öncesinden bir problem yaşamayayım. Yolda uzun olacak. 17 gün mide ilacımı, mide koruyucu ilacımı. Yaşlanınca böyle oluyor. Sonra ağrı kesicimi aldım. Kas gevşeticimi <laughs> aldım. Evet, yaşlılar nasıl seyahat ediyor adlı çalış. <laughs> Neyse neyse, güzel olacak her şey. Hadi görüşürüz. Evet, hazırım. Şöyle bunu Bosna Hersek'te Sırbistan'da gezerken de almıştım. Gayet rahat oluyor. Hırsızlıktır, şudur budur, en azından onlardan korunmak için bence gayet güzel. Şöyle sırt çantam. Ve yastığım gözüküyor mu? <laughs> Kombinim böyle. Ay, hadi gidelim. Görüşürüz. Evet. Şimdi evden çıktım. Durağa doğru ilerliyorum. Bayram temizliği yapılıyor. <laughs> Ay. Tın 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 gidiyoruz. Hadi ilerleyelim. Evet, durakta indik. Şöyle direkt. Giriş aslında hemen şu tarafta. Diğer kapıda indirdi bizi. Karşıya geçeceğim inşallah. Kazasız belasız. 25 nolu perona doğru gideceğim inşallah. Evet. Karşıya geçtik. Durakta inip Biraz yürüyeceğim. 25 nolu perona bineceğim. Ay. Vallahi İstanbul'a kadar nasıl sürecek böyle hiç bilmiyorum. Yani Diyarbakır'dan gerçi Tiflis'e gitmiş kadınım ben ama. <laughs> Gerçi <laughs> yani ondan sonra da pestilim çıkmıştı zaten ama bakalım. Evet. Şöyle şuradan geçelim. Ay. Sanki böyle biraz heyecan başladı gibi. Yani yeni yeni oluyor galiba ve çok kalabalık. Evet, ben de geç kalmak üzereyim. Şöyle göstereyim size. Bayağı kalabalık. Ay, ay heyecanlandım. Hadi geçeyim ben. Atarım size bindiğim zaman. Ki başlamıştı çünkü 20 dakikadan az kaldı kalkışına. 25 nolu peron ama şeye de bakmadım. Hangi firmayla da gittiğimi hatırlamıyorum. <laughs> Bakmadım da oraya. Sadece 25'i gördüm. 27, evet. Hadi ben bulayım. Görüşürüz yine. Eşyamızı verdik.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Saat tam kaçta kalkacak? Dışarısı çok kalabalık. İçerisi bomboş gibi gözüküyor ama dışarısı bayağı kalabalık gibi. Neyse, eşyalarımı teslim ettim. Şimdi yolda acıkırım büyük ihtimal. İşte bir şeyler falan atıştıracağım. Yani alacağım, yoldayken atıştırırım zaten. Burada bir büfe vardı da. Nerede bulabilirsem. Ay, gerçi o lahmacuncuya gitseydim iyiydi. Aa, simitçi kapanmış. Tüh. Şu an çok üzgünüm. Neyse, yoldan alırım artık. Mutlaka vardır döneri bilmem nesi falan filan. Hallederiz artık. Yapacak bir şey yok. Yastığımı aldım. Termosumu da aldım. Ne olur ne olmaz. Rica ederim doldurur böyle sıcak suyla. İnşallah. Hadi ben koltuğuma yavaş yavaş gideyim artık. Ay, inşallah bir sıkıntı yaşamam da. Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Bayram trafiği. İnsan kalabalığı.
Bu başlarıyla berberliğe girmiş abi. Başlarıyla berberliğe girmişler. Evet, tartışmışlar. Ya dedim abicim sakin ol. Ya oğlum yarın bırakırlar büyük ihtimalle.
Hayırlısı olsun abi. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun abi? Benim yapabileceğim bir şey var mı? Tavsiye ederim. Yavaş yavaş yerleş yani. Nereye? Bak şimdi. Sesi ne bilmiyorum ben. Diyorlar bu şekilde gidiyoruz. Abi seni rahatsız. Cemil abi de aradım. Seni bilgi almak için aradım.
Kimlik kontrolü yapıldı şu an. Devam edeceğiz inşallah şimdi. Ay çok üşüyorum. Tuz Gölü'ndeyiz şu an. Ay fotoğraflarımı da çektim. Dinlenme tesisine geldik aslında. Burada duruyormuş. İlk defa yani çok yanından geçtim ama ilk defa şimdi görüyorum Tuz Gölü'nü. Ay çok soğuk. Dondum. Cidden dondum. Konuşamıyorum. Ay konuşmasam daha iyi. Hatta şöyle söyleyeyim. Geri geri kaçsam ne yapsam. <laughs> Biraz ileriye gideceğim. Tuz Gölü'nü bir göreyim. Bir iki saniye tek çekeceğim. Sonrasında koşarak <laughs> otobüse geri döneceğim. Üşüyorum. Çok üşüdüm. Çok üşüdüm.
Çok az kaldı.
Ama burada payım da geliyorum dayı. Pardon dayı, my lord.
Şey Sonunda geldik. Şimdi çıkacağım, metroya doğru gidiyorum. Ama bir 10 dakika önce falan kaza yapıyorduk neredeyse. Bayağı kötüydü. Ay, en azından kazasız belasız en azından çok şükür. Yani olmak üzereydi ama olmadı. Ay. Hemen biraz pertim çıkmış durumda değil mi? Vallahi harbiden gerçekten yani hani bildiğiniz pertim çıktı. <laughs> Ay, şöyle göstereyim burayı. Metro şu tarafta zaten M yazıyor. İyi hadi Abbas yolcu yine. Yarın zaten havalimanına gidiyorum. Oradan Üsküp'e geçeceğim. Balkanlardaki ilk durağım orası olacak. Bakalım nasıl geçecek. Dua edin bana, hep güzel geçsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.